Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle, yeni videoyla yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Mihre'den yeni görüntüler geldi. Mihre Çellikol bugün geçirdiği keyifli görüntülerini paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşımları ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.